Değerli arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. WBC ile ilgili bir son dakika gelişmesi var. WBC Fury ve Wilder 3 galibine Whyte ve Wallin galibi ile maç yapmayı emretti. Bu haberin detayını sizlere aktaracağım. Tabii az önce hafta sonu yapılacak olan Fury ve Wilder 3 karşılaşması ile ilgili basın toplantısı yapıldı. Bu basın toplantısını izledim. Basın toplantısının tüm detaylarını yarın öğleden önce sizlerle paylaşacağımı ümit ediyorum. Öncelikle bu haberin detayını sizlere aktaracağım. Çünkü önemli bir haber. Tyson Fury de bazı açıklamalarda bulundu Otto Wallin ve Dillian Whyte karşılaşmasıyla ilgili. Yeri gelmişken ben de her videoda olduğu gibi bu karşılaşmayla ilgili de haberin sonunda bazı açıklamalar yapmak istiyorum değerli arkadaşlar. WBC bu hafta sonu Tyson Fury ile Deontay Wilder arasındaki maçın galibinin 30 Ekim'de WBC geçici şampiyonu Dillian Whyte ve Otto Wallin arasındaki maçın galibi karşısında ünvan savunması yapması için emir verdi. Whyte'ın 10 yıllık profesyonel kariyeri sonrasında şampiyon olabilmek için nihayet ünvan maçına çıkma şansı kazandı. Bu durum Whyte için oldukça büyük bir şans olacak. Fakat Whyte'ın 30 Ekim'de Londra Q2 Arena'da 1.97 boyundaki Wallin'i yenmesi gerekiyor. Şu anda 33 yaşında olan Whyte'ın 30 yaşındaki zorlu rakibi Wallin'e karşı oldukça riskli bir karşılaşma yapacak. Dillian'ın önünde çok zorlu bir mücadele var. Whyte, Wallin'den daha fazla kilometreye sahip ve geçen yıl 40 yaşındaki Alexander Povetkin tarafından cold knockout yapıldı, bildiğiniz gibi bilincini kaybetmişti. Dillian bu yılın başlarında Povetkin'e yenilgisinin intikamını 4. roundda almayı başardıysa da bu durum aslında Povetkin'in çok kötü Covid-19 rahatsızlığı geçirmesi bu karşılaşmayı tartışmalı bir hale getirdi. Wallin Eylül 2019'da Fury ile kariyerinin ikinci 12 roundluk karşılaşmasını yaptı. Wallin 12 roundun sonunda unanimous decision 3 hakem kararıyla kaybetmesine rağmen kariyerinin en zorlu ve acımasız dövüşünü yaptı. Dişe diş bir karşılaşmada büyük İsveçli Fury'ye en çok yumruk isabet ettiren ve Fury'ye kariyerinin en zor anlarını yaşatan kişi oldu. Wallin, Fury karşısında Wilder'ın her iki maçta da yaptığından çok daha iyi iş çıkardı. Whyte'ın Wallin'i yenmesi için A sınıfı bir oyun planıyla ringe gelmesi gerekecek. Çünkü Wallin siperlerde Whyte'dan oldukça daha iyi yeteneğe sahiptir.
WBC Fury ve Wilder kazananına tartışmasız şampiyonluk için IBF, WBA ve WBO şampiyonu Alexander Usyk'le karşılaşma seçeneği de verdi. Ancak Ukraynalı dövüşçünün 2022'nin başlarında ikinci kez eski şampiyon Anthony Joshua ile rövanş karşılaşması yapacağı için tartışmasız şampiyonluk şimdilik pek mümkün değil gibi görünüyor. Yalnız hemen buraya bir nokta koyayım. Anthony Joshua rövanş maçıyla ilgili kararını bu ay sonu verecek. Böyle bir açıklama gözüme ilişti dün gün içinde. Hemen onun bilgisini vereyim. Net kararlarını ay sonu vereceklerini söylediler. Onun da yeri gelmişken burada bilgisini vermiş olayım. Joshua'nın geçen ay Usyk ile yaptığı ve kaybettiği karşılaşmanın rövanş şartı vardı bildiğiniz gibi. Joshua geçtiğimiz hafta sözleşmedeki rövanş maddesini zaten aktif hale getirmişti. AJ Usyk ile rövanş maçına giderken yine iyi bir yerde, çünkü muhtemelen yine kendi ülkesinin, yani ev sahibi olma avantajına sahip olacak. AJ yaptığı açıklamada ikinci maçta Ukraynalı dövüşçüyü nasıl yeneceğini artık bildiğini söyledi. Biliyorsun böyle bir açıklama yapmıştı Anthony AJ Joshua. WBC'nin açıklamalarını aktaralım. WBC Yönetim Kurulu ağır siklet bölümündeki yakın tarihi gözden geçirdi. Başta pandemi devam eden yasal süreçler, işte biliyorsunuz bu Dillian Whyte'la, pardon Tyson Fury ile Deontay Wilder arasındaki yasal problemler, Dillian Whyte'ın durumu gibi bu bazı yasal süreçler oldu ve Covid-19 enfeksiyonları sebebiyle bölümdeki uzun süreli hareketsizliği göz önünde bulunduran WBC bu mücadelenin galibinin ağır siklet bölümünde tüm kemerlerin birleştirilmesi için WBA, WBO ve IBF kemerlerinin sahibi Alexander Usyk ile anlaşma yapabilmeleri için 30 günlük süre verdi. Bu süre içerisinde herhangi bir kemer birleştirme maçı sağlanamazsa Fury ve Wilder 3'ün galibi bir sonraki karşılaşmasını şu anda WBC geçici ağır siklet şampiyonu Whyte ile yapmak zorundadır dedi. WBC'nin de açıklaması bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi şurada hemen dikkatimi çeken bir şey var. Anthony Joshua da bir 30 günlük süre verdi. Acaba Joshua çok hızlı mı bir karar verdi? Bunları bilemiyoruz değerli arkadaşlar. Yani genel anlamda da zaten Joshua'nın çok erken bir rövanş maçı, yani bu önümüzdeki yılın ilk çeyreği çok erken olacak deniliyor. Joshua'nın böyle bir erken maç yapması istenilmiyor aslında önemli isimlerin açıklamaları bu yönde. Tabii ki Joshua tarafı bir açıklama yaptı. Bu ayın sonunda net bir açıklama yapacaklar rövanş maçıyla ilgili. Belki de bu süre içerisinde hani Joshua kabul eder mi etmez mi onu bilemiyoruz ama Bob Arum diyor ki step aside dedi, sen bir hani kenara çekil. Muhtemelen belki de para teklif de edecekler ama Joshua da öyle yani çok az paralarla pek ikna olacak değil. Çünkü Joshua alıştı arkadaşlar yüksek miktarlara. Tabii bunları bilemiyoruz. Bunlar sadece tahminlerimiz, bakalım nasıl gelişecek. Tabii bu arada Tyson Fury Otto Wallin'le ilgili bir açıklama yaptı. Öyle tahmin ediyorum dün veya önceki gündü. Otto Wallin benim sayemde dedi popüler oldu. Çünkü benimle dedi 12 round boyunca yapmış olduğu karşılaşmanın her roundu dedi ona ekstra bir prim oldu. Hani bir övgü oldu. Biliyorsunuz Tyson Fury'ye çok zor anlar yaşattı. Bir tahmin ediyorum 50-60 dikiş atıldı. Çok derin açılmalar vardı Tyson Fury'ye. Benim sayemde dedi popüler oldu ve bu karşılaşmayı ben alacağına inanıyorum. Dillian Whyte'ı dedi geçer Otto Wallin diye bu şekilde bir açıklamada bulundu. Tabii haberde de şimdi Povetkin'le yapılan karşılaşmayı tartışmalı hale getirdi diyor. Povetkin zaten biliyorsunuz emekli oldu. Tartışmalı Dillian Whyte için tartışmalı. Çünkü Otto Wallin, pardon Povetkin yani bayağı bir oldu arkadaşlar. Bu arada yorgunluk var. Şaşırmaya başlıyorum. Lütfen bağışlayın. Povetkin 40 yaşındaydı. Prime döneminin artık çok uzaklarındaydı. Covid-19 rahatsızlığı geçirdi ve ciddi bir rahatsızlık geçirdi. Hastanede tedavi gördü Povetkin. Dolayısıyla da bu durumlar Dillian Whyte'ı tartışmalı hale getiriyor. Ben zaten daha önce de söylemiştim. Otto Wallin sağlam bir boksör. Dominic Breazeale'le yapmış olduğu karşılaşmada çok temiz yumruklar aldı. Hiç dengesi dahi bozulmadı. Ters kartlı bir boksör ve boyutları, uzanma mesafesi, tekniği, önemli isimlerle sparringler de yaptı biliyorsunuz Otto Wallin. O nedenle ben Dillian Whyte'ın önünde çok zorlu bir rakip olacağını düşünüyorum. Dillian Whyte'ın çok büyük bir fiziği var ama küçük bir deposu var. Derin roundlarda Dillian Whyte'ın çok fazla mücadele edeceğini ben zannetmiyorum değerli arkadaşlar. Dolayısıyla da bu maçta benim favorim Otto Wallin olacaktır. Tabii boks bu. Hani Bir yumruk her şeyi değiştirebiliyor. Ama bu karşılaşmayı Otto Wallin'in alacağına inanıyorum ben. Tabii bir taraftan da Dillian Whyte için üzülüyorum. Çünkü ben Dillian Whyte'ın bir ünvan almasını çok istiyorum emekli olmadan önce. Ama 33 yaşına geldi. Neredeyse artık prime döneminin sonuna gelecek adam ama hala daha bir ünvan maçına çıkmayı hak kazanamadı. Zaten mahkemedelerdi ve bu arada Eddie Hearn'ün bazı açıklamaları var biliyorsunuz. Anthony Joshua yenildi. Şu an için Eddie Hearn'ün gözdesi Dillian Whyte görünüyor. Çünkü Dillian Whyte'ın şu an elinde çok önemli bir fırsat var. Ama öncelikle Otto Wallin'i geçmesi gerekiyor. Geçebilecek mi? Benim hiç ümidim yok, onu söyleyeyim. Yani bu da Povetkin karşılaşmasını baz alarak konuşuyorum. Tabii bu arada Otto Wallin de bazı açıklamalarda bulundu. Otto Wallin yapmış olduğu açıklamada aslında dedi, ben öncelikle Luis King Kong Ortiz'le karşılaşacaktım Showtime'da. Ama dedi bu karşılaşma olmadı. Neden olmadı bunu ben de bilmiyorum dedi. Dillian Whyte'la bu karşılaşma olacak. Çok rahat yapmış olduğu açıklamalarda Otto Wallin çok rahat. Tabii Otto Wallin'e hep o merak edilen soru geldi. Yani bu karşılaşmayı kazandıktan sonra muhtemelen tabii ki Tyson Fury şayet Deontay Wilder'ı geçerse onunla karşılaşmak istiyor musun sorusu geldi. Yani tabii ki elbette istiyorum dedi. Ama dedi şayet Tyson Fury bunu gerçekten isteyecek mi? Bir de o var dedi. Biliyorsunuz Tyson Fury'ye gerçekten çok sıkıntılı anlar yaşattı. Bakıp göreceğiz. Ben Otto Wallin'i daha genç, daha hızlı, daha teknik görüyorum. Benim şahsi düşüncem bu. Çok önemli isimlerle çalışmalar yaptı. Güçlü bir boksör, yumruk alabiliyor, dayanıklı. Bakalım Floyd Patterson'ı yenen Ingemar Johnson'dı tahmin ediyorum. Evet, Floyd Patterson'ı mağlup etmişti. Bakalım Otto Wallin de Johnson'dan sonra İsveç'ten bir başka ağır siklet şampiyonu olabilecek mi? Bakıp göreceğiz değerli arkadaşlar. Haber çok, çok fazla detay var. Az önce Teddy Atlas bir paylaşımda bulundu. Şimdi gözüme ilişti, onu da söyleyeyim. Hafta sonu yapılacak Deontay Wilder ve Tyson Fury karşılaşmasıyla ilgili oyun planlarının neler olması gerektiğinden bahsetmiş. Başlık o şekilde. Onun da bilgisini verelim. Yarın gün içerisinde tüm bu detayları sizlere aktaracağım. Bir sonraki haberde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.